Dünyada altı yüzden fazla yılan türü vardır. Yılda yaklaşık beş milyon ısırılma vakası yaşanıyor. Yılanlar kutuplar dışında her yerdedir. Onları öfkelendirmeyi istemezsiniz. Yollarına çıkmamak en iyi tercih olur. Ölümcül zehrini uzaktan fışkırtan bir tür vardır. Kötü şöhretli tüküren kobralar. Onun menziline girecek kadar yaklaşmayın. Peki kobralar neden tükürür? Tüküren on dokuz kobra türü var. Ek zehirli olanı Mozambik tüküren kobrası. Bir buçuk metreye kadar tükürebilen bu kobralar, Afrika'nın en ölümcül yılanıdır. Isırılan av dakikalar içinde ölür. Tükürme yeteneğini araştırmak için yılan uzmanı Donald Strydom bizimle.
Koruyucu gözlükleri takalım.
İçeride yılanla deneme yapacak. Bu sinirli yılan bir buçuk metre uzağa tükürebilir.
Mozambik tüküren kobrasının zehri hücreleri parçalayan bir toksin içerir. Derinize zarar verir. Gözler için son derece tehlikelidir. Çok acı verir. Anında kör kalırsınız.
Hedefini nasıl vurduğunu göstermek için Donald bir dostunu getirdi. Bu arkadaş Jeff. Jeff, tüküren kobra ile tanışmak üzere. Hem de yüz yüze.
Hedef olarak kullanacağım bir resim getirdim. Nasıl tükürdüklerini böylelikle çok rahat görebileceğiz.
Jeff baskı görünce kaçmadığını kanıtlayabilecek mi? Kobranın gözleri Jeff'in kağıttan suratına odaklandı. Kobra, Jeff'in kaçmadığını anladığında tükürüğünü onunla paylaşıyor.
Tükürük devamlı olarak gelir ve tam surata fışkırır. Bu insanı kesinlikle kör bırakır.
Bilim insanları tüküren kobraların sadece yüzü hedeflemediğini öğrendi. Her seferinde gözleri hedefliyorlar. Hareket eden hedeflerde bile gözleri seçiyorlar. Peki bunu nasıl başarıyorlar? Donald, Jeff'i tekrar savaş alanına sokacak.
Vahşi doğada, çalılarda bazı avcılar kobralara saldırır. Etrafında dans edip yön değiştirirler. Böylece ısırıktan kaçarlar. Bu hedefleri vurmak normalde gerçekten çok zordur. Ben hareket eden avcıyı taklit edip nasıl hedeflediğine bakacağım. Hareketlerini nasıl gerçekleştirdiğine bakacağım.
Son araştırmalara göre kobralar hedefini inceliyor. Mesafe, hız ve hareket düzenini anlıyor. Böylece hedefin bir sonraki hareketini tahmin edip keskin nişancı gibi hedefini vuruyor. Tam ortadan. Yani Jeff'in gözleri.
Kafasının hedefi izlediğini görüyoruz.
Yeşil ya da kahverengi fark etmez. Yılan gözleri buluyor. Bütün bu hesaplamayı iki yüz milisaniyede yapıyorlar. Yani yarım göz kırpma süresi.
Birçok hayvan Mozambik tüküren kobrasını yemeye çalışır ama zehirle karşılaşır. Kör olup kaçarlar.
Yani aklınız varsa Mozambik tüküren kobrasına bir buçuk metreden fazla yaklaşmayın. Yaklaşacaksanız da gözlerinizi kapatın. Değil mi Jeff?